İyi günler. Bugün TEKNOFEST yarışmalarına başvurunun ikinci adımı olan takım kurma aşamasına geçiş yapıyoruz. Bunun için hangi kategoride yarışmaya başvuracağınızı kesinleştirmeniz gerekiyor. Proje fikrinizin hangi yarışma kategorisine alanına girdiğini belirlerseniz takım kuracağınız zamanki aşamalarda bu size yardımcı olacaktır. Bunun için Teknofest'in kendi ana sayfası var. Google'a TEKNOFEST yazdığınızda çıkan ilk seçenek. Hatta şuradan hemen size tekrardan göstereyim. Google'a TEKNOFEST yazdığınızda çıkan ilk seçenek olan şurası sizin için yardımcı olacak. Biz ortaokul kısmında olduğumuzdan dolayı ortaokula tıklayıp hangi kategorilerde yarışmaya katılabileceğimizi burada görebiliyoruz. Biz okul olarak eğitim teknolojileri yarışması kategorisinden gireceğiz. Buna tıkladığınızda da sizi şu sayfaya yönlendirecek. Burada yarışmanın tüm detayları, ödül, dereceler, raporlar, şartname hepsinin olduğu bölüme giriyorsunuz. Ve alt sayfada yarışma hakkında yazan yerin hemen altında başvuru yapmak için tıklayınız diyecek. Bizim bir önceki videoda birinci adımda anlattığımız işlemleri gerçekleştirenler buraya tıkladıklarında onları buraya yönlendirecek. Buraya giriş için de daha önceden oluşturmuş olduğunuz işte e-posta adresi ve parolayla yahut da TC kimlik numarası ve parolayla buraya ulaşacaksınız. Burada yapmanız gereken ilk şey takım kur yazan yere tıklamak. Takım kur yazan yere tıkladıktan sonra danışmanınız yahut arkadaşlarınız ile beraber karar verdiğiniz bir takım adınız olması gerekiyor. Örneğin Dijital Akıncılar diye bir takımımız var. Yazıyorum buraya Dijital Akıncılar. Akıncılar. Tabii ki bu takım isminiz projenizi haber verirse, yani ondan haber verirse, onu hatırlatırsa daha da doğru olur. Takım üye sayınızın en fazla 3 olması gerekiyor. Öğretmeniniz dahil. Eğitim teknolojileri yarışmasına TEKNOFEST öğretmen dahil 3 kişiye ancak destekte bulunabiliyor son aşamada. Konaklama, yeme, içme, araç bu gibi desteklerini ancak 3 kişiye verebileceğini iletiyor. Buraya 3 yazıyoruz. 2 de olabilir. Bireysel de başvurabiliyorsunuz. Buradan devam ediyoruz. Takımın profesyonellik alanı Şimdi projeniz hangi alanda, hangi alanla ilgili ise onunla ilgili bir seçeneği seçmeniz gerekiyor. Örneğin diyelim ki bir oyun tasarladınız. Oyununuzu ister robot üzerinden ister bilgisayar üzerinden gerçekliğe dökmek istiyorsunuz. Burada örneğin kodlamayı seçtik. Devam ediyoruz. Takımımızın kuruluş yılı 2022 diyorum. Takımımızın türü okul. Takım kurum tipi, burada eğer siz devlet okuluysanız diğer diyorsunuz. Burada yazılan diğer yerlerden de başvurabilenler vardır. Belki Bilsemlere kayıtlı öğrencilerimiz var. Yahut da burada adı geçen okullar yahut merkezlerden başvuranlar vardır. Biz diğere tıklıyoruz. Devam ediyoruz. Buradan takım okul türü, buradan ortaokulu seçeceğiz. Devamında ise takımın eğitim seviyesi tekrardan ortaokul. Takımın okulu dediği zaman burada Türkiye'deki tüm okulların bilgileri çekiliyor. Buraya tıkladığımızda bizim okulumuzun adını yazacağız. Taraklı Ortaokul örneğin. Bunu da seçip devam etmemiz gerekiyor. Katılım sağladığımız ülke Türkiye. Katılım sağladığımız şehir Sakarya. Katılım sağladığımız ilçemiz ise Taraklı. Daha önce bu yarışmaya katıldık mı? Hayır. Şimdi geliyoruz buraya. Burada dosya diyor. Dosyadan kastı yarışmaya başvurduğunuz projenizin detaylarının olduğu, çok fazla geniş detay değil, böyle onu hatırlatan, ne olduğu ile ilgili takımın amacının, işte üyelerinin bir tasarımının, ön tasarımının olduğu bir şablon istiyor sizden. Bu şablonun PDF olması zorunlu. Burada sadece PDF diyor. Gördüğünüz gibi maksimum 100 megabayta kadar bir sınır koyulmuş PDF'in yani boyutunun. Burada 1-2 sayfada olabilir ama benim önerim tek bir sayfada her şeyi anlatabilirsiniz. Örneğin burada ben size bir örnek göstereceğim. Örneğin bu bizim yarışmaya başvuracağımız projemiz. Burada hangi alanda başvurduğumuzun bilgisi var. Eğitim teknolojileri alanında. Projemizin adı, takımımızın logosu ve takımımızın adı. Ondan sonra yarışmamızın hangi alanlarda katkı sağlayacağı, sonra takımımızın kuruluş yılı, amacın olduğu bölüm, daha sonra danışmanın adı, sonra üyelerin adı ve görevleri. Burada bunları detaylı bir şekilde belirttik. Bunun PDF çıktısı olması gerekiyor.
Bu da nasıl sağlayabilirsiniz? Bunu Word'de hazırlayabilirsiniz, PowerPoint'te hazırlayabilirsiniz. Sonra öğretmeninizden destek alıp nasıl PDF'e çevrildiğini görebilirsiniz. Bunlarla ilgili aslında YouTube'a yazdığınız zaman herhangi bir dosya nasıl PDF'e çevriliyor, çok çok seçeneğin bol olduğu Google'da sayfalar var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Örneğin ben buradan bunun dışa aktarımını PDF şeklinde yapıyorum. Ben aslında buna başvurdum da ben bu takımı kaldıracağım. Sırf siz görün diye yapıyorum. Dışa aktar dedim PDF'imi ve dosyalara kaydetmesini istiyorum. Page buraya kaydetti. Her ikisini de tutsun. Sonra geliyorum bu sayfaya. Buradan da dosyayı seçmesini istiyorum. Buradan demek ki iPad'imizde. Buradan geliyorum. Neyi seçeceğim örneğin? Şunu seçtim. Bunu yüklemesini bekleyeceğim. Biraz uzun sürebilir. O yüklerken ben takımımı tanıtan metnimi yazmak istiyorum. Takımımız küçük bir şekilde yazsam daha fark etmez. Takımımız 2022 yılında kurulmuş olup kodlama alanında çalışmalar yapıp eğitim teknolojilerine katkı sağlayacak bir oyun tasarlayacaktır. Yani bunun detaylarını siz genişletebilirsiniz. Ben böyle bir şey yazdım. Takımdaki rolünüz, takımı kuran kişi tabii ki danışman olabilir, kaptan da olabilir. Takım ve takım üye bilgilerimin bağlı bulunduğum kurum ve takım okulum ile paylaşılmasına onay veriyorum. Buna tıklıyorsunuz. Sonra ben robot değilim diyerek tıklayıp takım kaydını tamamlıyorsunuz. Takım kurmak bu kadar. İkinci adım da böyleydi. Bazen hata verebilir. Hata genellikle şu dosyayla ilgili oluyor. Belki formatı yanlış yapmış olabilirsiniz. Belki boyutu yanlış olmuş olabilir. Buna dikkat ederseniz genellikle sorun kalmıyor. Kaydınız da bu şekilde tamamlanmış oluyor. İkinci aşama da böyle. Bir sonraki aşama ise yarışmalara başvurmak. Onun da nasıl olduğunu bir sonraki videoda anlatacağım.